Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte e, en son Jessie'de kalmıştık. Yine Brawl Stars stüdyosunda Jessie'de kalmıştık. Ondan sonra Jessie'yi de yaptıktan sonra mister P, Emz diye devam edeceğiz. Bu arada kardeşim de en son koltuğu almıştı. Şimdi Daryl'ı alacak. Ee, yine çift hesaplaşma gireceğiz. Bu arada yeni etkinlikler de var. Bu, bu arada dükkanda güzel şeyler de var. Yani Ekort şeye de yani e, bakacağım özelliklerine. Üfüren lamba da ona yani alırsam üfüren lamba alırım. Onun aksesuarı daha güzel. Şimdi hazır veriyoruz. Bu arada beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şimdi ortaya almaya çalışmayacağım. Çok kalabalıklar. Kardeşim ilerlesin. Ben tamam.
Ortası benim.
Kardeşim öldü mü?
Hayır. Hala yaşıyorum.
Tamam. Kardeşim de iki tane kutu aldı. Şu an çok bayağı sıkıştı.
Aha. Aha.
Şu an çok sıkıştı. Fark ettim. Şuradan şöyle dolaşmaya diyecektim ama.
Aha. Öldüm.
Alın lan. Tamam. dokuz olduk. Bu adam gel gelemez zaten.
Ben onun yanına gideceğim birazdan.
Yaklaşamaz. Yaklaşamaz bile. Tamam. Al onu gel. Ee,
Aha. Aha. Aha.
o adam çok şanslı.
Aha. Tam ölecek.
Kar kardeşim çok sıkıştı. Geleyim mi?
Gel gel.
Geliyorum.
Şunları al da.
Ee, çok çok darladılar. O ultisini boşa kullandı.
Evet. Bulmuş.
Çocuk ölmüyor ki.
Aha öldürdüm. Aha.
Hayır.
Hayır.
Ayı geldi.
<clears throat> Ultimi atayım mı? Gel.
Hayır. At. Tamam. Tamam.
Yeah, şunları alma.
Kazandık. Arkadaşlar şimdi hmm, Emzi alıyorum. Kardeşimle hangi oyuncu alıyordu? Hemen Emzi seçiyorum. Pardon. Hemen tamam, o da Penny alıyor. Şimdi direkt hazır dedik. Devam ediyoruz. Az önceki maç biraz kolaydı yani eğlenceliydi. Burada Spike'la Bo var.
Ben yine ortaya. Aha. Ortaya gitmem ben. Şimdi. Aha.
Asıl senin şimdi ortaya gitmen gerek.
Ama öldü her türlü ya.
<laughs> Önce hiç de ölmedi.
Bence de. Neyse başkası öldürdü.
Aha öldü.
Ne kutuyu açalım en azından.
Ama şimdi alma, ben gidince.
Git al. Git al gel. Şurada bu çok bir sıkıştı. Bu orada öldü zaten.
Bak ya. Gel.
Tamam. Sen vur vur direkt vur. Bak Piper seni öldürdü. Öldürdü Piper seni.
Öldüremez ki. Piper kimmiş, ben kimim?
Tamam. Oğlum ya. Tam ben geldim, sen hepsini aldın.
<laughs>
Neyse. Piper vuramadı.
Hmm, Piper sıkıntı yani biraz.
Evet, Piper'a gitti. Çok güzel. Piper uzak menzilli olduğu için. Şurada bir Dynamike var.
Aha.
Şunlara dalsam çok iyi olacak. Tamam, öldüm ben yine. Piper öldü mü?
Yok. Ultisinin kullanımı kaçtı.
Dur ben doğacağım.
Aha.
Bir dört beş saniye bekle ya.
<laughs> İki saniye kalmıştı ya.
iki saniye. Neyse. Şimdi direkt çıkıyoruz. Şimdi sırada
Evet, sırada
sırada ne var? Ee, bende Mortis var.
bende bu varmış.
Tamam. Şimdi hazır veriyoruz. Başlayacağız. Ama bu geçen maç bence çok kötü geçti.
Ben ortaya gidiyorum. Sen şu iki kutuya al.
Evet, sen ortaya git.
Ortada hiç kimse yok.
Çok güzel.
Aha aslında var.
Geleyim mi?
Yok, gelme gelme.
Zaten kutularımı açmıştım. Şu, şu, şu Shelly'yi alalım biz.
Alamazsın ki.
Evet. Ultisi olmasa alırdım. Çok az canı kalmış. Şuradaki kutulara git. Heh, oradaki kutulara git patlat. Ama ben gelmeden alma. Tamam bırak bırak öyle bırak. Tamam bırak.
Oha.
Hayır. Bak, bu oyuncunun aksesuarı da vardı zaten.
Yani biz... Evet, aksar.
Aa, robot geliyor.
Yıldız. Yok.
Robottan ben kaçarım aslında ben.
İkimiz de şey <laughs> öleceğiz. Sana sıkıyorum nedense ben.
Sen Muhammed sık da. Ben arada bir sıkacağım. Hayır öldüm. Aa, internet çekmiyor.
Gerçekten. Evet.
Sakın ultini kullanma. Şuradakilere sakın gitme. Oradakilere sakın gitme. Onu köşeye çek. Öldür şimdi. Öldür öldür öldür. Sık bir tane daha. Tamam.
Hayır. Abi tamam ya. Vallahi bırak.
Zaten yüzde yüz olmuşsun.
Yani e, yedinci ol yani şey ikinci olduk. Yedi kupa kazandık. Şimdi ha, hangisini
Neden sen bana Daryl'ı öneriyorsun abi?
yanlışlıkla şey yaptım. Şimdi bende Brock var. Kardeşimde de mi Brock?
Evet. <laughs>
Ee, o yüzden ben Brock yerine Frank'i alıyorum o zaman.
Dur bakayım. Evet.
Tamam. Şimdi hazır verdik ikimiz de. Bu arada kuzenim oyuna girdi.
Belki ona istek atabiliriz yani.
Belki. Şimdi şu ortayı almaya çalışacağım ben.
Ben kenardaki kutuları alayım. Sen o içini doldur. Ben uzaktan
Doldurdum bile. Tamam. En azından bazılarını şey yaptım.
şurada birisi var. Burada.
Tamam. Şimdi ka- kardeşimden Brock'u ben aldım. Brock'u daha iyi oynadığım için. Kardeşim Frank'le oynamaya çalışıyor. Şu an bir tane aa, vuramadım. Bunun çıkmasını bekliyorum. Çıktı ama olmadı. Şuradan bir tane yedi. Bir tane yedi. Bir tane daha. Çok güzel.
Ultini kullandım tekrardan.
Ben şu köşeden bir tane vurdum şuna.
Aha. Boş yere çekti.
Tamam. Bu şöyle çekti bizi. Şöyle, şöyle.
Aslında.
Ee, ultimi atmak isterdim ama atmayacağım. Şu an.
Aha.
Şu. Kardeşime yardım etmem gerek.
Aha.
Tamam.
Yardım etmene hiç gerek yok bence.
Ya şu can şeyini şu an görüşüm yok. Tamam. Kardeşim onu kesti. Şuradan bir tane salladım şunlara.
Aha, robot geliyor bana doğru.
Evet. Fark ettim. Bir tane daha. Hayır. Oyuncu mu var orada?
İstersen ultini
Sık sen sık. Dondurma. Neyse. Lan. Nasıl öleceğim? Allah'ım inşallah şurada bir hiç kimse yoktur.
Tamam. Hayır. Kardeşim.
Zaten yirmi üçlük de aynı Mike.
Kardeşim yani hiçbir şey yapamazdık. Şimdi çıktık. on altı rütbe oldu Frank bu arada. Bayağı da rütbe kastık. Öbür oyuncularla da olsun. Ee, şimdi Nita'yı alıyoruz.
Hmm.
Kardeşimle Jesse alıyor.
Jesse ile hiç oynamadım. kırk beş kupa.
Evet. <clears throat> Ben yani ikimiz de ortaya gidelim.
Ben ortaya mı gideyim?
Yok, ben sen git sen. Sen uzaktan vur. Senin menzilin daha şey yapıyor. Yani ileri gidiyor. Ben şuraya iki tane daha sıktım mı geleceğim. Tamam. Geliyorum ben şimdi. Sen sen şey yapma.
Dur.
Sıkıntı etme.
<laughs> Öldüm ben.
Tamam.
Ortadan çık, ortadan çık.
Çıkmaya gerek yoktu ama.
Ölme şeyi vardı. Ve öldü.
Aa,
Keşke ortaya girmeseydim.
evet. Ama onu alıyordum. Bir can, yani çok az bir canım kalmıştı. Şimdi buradan yine tekrardan çıkıyoruz. <clears throat> Rosa. Rosa'yla ben direkt içeri gireceğim. Kardeşim uzaktan sıkacak. Duvar arkası falan.
Evet. Aa, üç tane varmış.
Tamam.
Gidiyorum.
Sen bak arkadakilere git. Arkadakilere git. Birkaç kişi daha gelirse buraya.
Kötü olur.
Şunu alabilirsem çok iyi olur.
Ben şanslı.
Tamam aldım ama iki tane aldı kardeşim. Şöyle. Şöyle.
Aha. Öldüm. Seni alacak.
Tamam, çok güzel.
Çok güzel çıktım oradan.
İçeri bir daha girersem tamam.
Aha, ben de.
Kardeşim de doğdu.
Oraya gitme işte.
Herkes bana vurmaya çalışacak. Aslında boş yere kullandım sayılır.
Evet.
Ama garanti aldım. Şu robot geliyor. Robotun gelmesi iyi mi oldu kötü mü oldu anlayamadım ama.
Neyse.
Tamam, robot bize gelmedi en azından. Şurada mayın var, mayın var. Girme oraya. Oraya gitme, oraya gitme.
Hmm.
Ha, oraya gitme.
Buraya.
Evet, mayın var orada.
Bana
Geldi mi?
geldi.
İşte bunların hepsi ortaya gelecek. Ortada da ben varım.
Hı.
Oha, iyi oynuyorsun mesela.
Tabii oğlum. Şu an oraya Muhammed direkt oradakileri al. Heh. Bana en azından can kazandırdın. Robot doğacak ya. Şuraya bak. Ha, menzilim de yetti. Tamam. Şimdi şu biraz hızlı yürüdüğü için tamam, o da sıkıştı. Yani sen de ölürsün yani.
Hı hı.
Ben ölürsem iş kötü.
Evet.
İş kötü.
İş biraz kötü gidiyor.
Hayır hayır hayır. Heh. Tamam, on numara. O robot onu öldürür. Tamam.
Bitti. Şimdi birinci olduk.
yirmi dört. Hiç ölmedim. Çok iyi oldu. Şimdi yine çıkacağız. Bu arada arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Ee, bir dahaki videomuzda görüşürüz. Son olarak da e, dükkandaki aksesuarı alıyorum. Tamam. Çok iyi. Aldık. Şu an sekiz yüz otuz liramız var. İyi. Ee, şimdi üç kutumuzu da açıyorum. Bir şey çıkmayacak. Yani yüzde yüz çıkmaz. Bu arada oranlara da bakalım. Oranlarım bayağı yüksek ama hiçbir şey çıkmıyor. Bilmiyorum neden. İnşallah şimdi çıkar diyecektim. Şimdi çıkmadı. Tamam. Bu arada aksesuarımızı da gördük. Tamam. Arkadaşlar bir dahaki Brawl Stars videosunda görüşürüz.